Sahada mücadele eden oyuncularımı teker teker tebrik ediyorum. Bugün bir şehrin mücadelesine şahit olduk. Şimdi arkadaşlar, futbol adamları, yorumcular çok iyi bilirler. Maçın bir gidişatı vardır ve o gidişatında bir kırılma noktası vardır. Maalesef olmayan bir faul ve iyi ayaklar olduğunu bildiğimiz bir takımda serbest vuruş ve maçın seyri değişiyor. Arkadaşlar, ben şunu söylemek istiyorum. Ben bugün gerçekten takımımı tebrik ediyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bugün olağanüstü bir mücadele sergilediler. Kıymetli arkadaşlar, bu konudaki bizim kulübümüzün ve başkanımızın duruşu bellidir. Biz yabancı hakem istemiyoruz. Ama bunu söylediğimiz zaman şu anlaşılmasın. Hakemlerin böyle bir yönetim tarzını da benimsemiyoruz. Bizim memleketimiz istediği zaman çok kaliteli hakem çıkarabilecek kapasitededir. Bizim istediğimiz hakem eğitimi mi olur? Hakemlere özveri mi olur? Bilmiyorum ama yerli hakemlerle ve hatasız hakemlerle yol yürümek istiyoruz.